Şu bir şeyler ne zaman düzelecek, bir şeyler ne zaman yolunda gidecek diyoruz ya. Arkadaşlar, hiçbir şey hiçbir zaman bu dünyada iyiye gitmeyecek, kötüye gidiyor. Bunun için yapılacak bir şey yok. Onun ben farkına vardım zaten. Her zaman her şey kötüye gidecek. Hiçbir zaman iyiye gitmeyecek. O yüzden antinatalizmi savunuyorum. Çoluğunuzu, çocuğunuzu bu saçmalığın içine dahil etmeyin. Bizden daha kötü yaşarlar. Gerek yok. Ucundan kıyısından küçük şeylerle kendimize haz alarak, mutlu olarak siktir olup gidelim bu gezegenden. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Hiçbir zaman iyi niyetli, dürüst insanlar bu dünyanın başında olmayacak. İnsanlar birbirine çiçek uzatmayacak. İnsan vahşidir. İnsan doğası bu zaten. Geçmişte de savaşlar oldu, ölenler oldu. Ders aldık mı? Yok. Şu anda savaşlar yaşanıyor. Çocukların kafasına bomba düşüyor. Ders alınıyor mu? Hayır. Gelecekte de böyle olacak. Yani Alice Harikalar Diyarı'nda yaşamayı bırakmak lazım. Ben beyaz tavşanı takip ederken bok çukuruna düştüm. Bazı insanlar bunun farkındaydı arkadaşlar. Hani bu hayatın sadece bir tren vagonu olur ya, gidersin biter. Bir hayat vardır biter. Birçok insan sorguluyordu ama aralarından bazıları çıkıp dedi ki bu hayat geçici. Hani sevgiden bahsettiler. John Lennon gibi. Ona benzer bir sürü insan. Hani bunun hani ne olduğunu bildiler bu dünyanın, insanlığın neyle mutlu olabileceğini. Fark ettiler, dediler ki endişelenmeyin amına koyayım. İhtiyacımız olan tek şey sevgi. Elimizde olan tek hayat bu kısa. Bir şekilde böyle yaşayalım. Ama bizim gibi insanlar ne yaptı? Bizim gibi derken diğer insanlar ne yaptı? Bunları öldürdüler. Evet. Hayatın kısa olduğunu, ihtiyacımız olan tek şeyin sevgi olduğunu söyleyen, kim huzur içinde, barış içinde yaşayalım dedi diyorsa hani insanlar, hep bunlar diğerleri tarafından öldürülmüşler. O yüzden diyorum insanlıkta bir bok yok. O yüzden hiçbir şey iyiye gitmeyecek. İyi bir şeyler yapanları hep öldürmüşler çünkü.